Yalnızca kutsal değil, aynı zamanda bilimsel bir merkezdi. Kabartmaların yerleşimi, bazı figürlerin sadece yılın belirli günlerinde güneşle aydınlanması. Anadolu'nun kalbinde, Çorum'un bozkırlarında. Taşların diliyle yazılmış bir hikaye var. Ne çatı var üstünde ne de kapı. Ama burada binlerce yıl önce tanrılar yürürdü. Burası Yazılıkaya, gökyüzüne açılan tapınak. Milattan önce 13. yüzyıla ait bu açık hava tapınağı, Hititlerin başkenti Hattuşa'nın hemen yanında yer alıyor. Bu kayalık alanda onlarca tanrı ve tanrıça duvarlara özenle kazınmış. Burası hem ibadet alanı, hem astronomik takvim, hem de belki de kralın ölümsüzlük anıtı. Oda A'da tanrılar ve tanrıçalar sanki kutsal bir geçit törenindeymiş gibi duvar boyunca dizilir. En ortada fırtına tanrısı Teşup ve gökyüzü tanrıçası Hepat yer alır. Bu sahne Hitit kozmolojisinin adeta özetidir. Kabartmalarda cennetin güneş tanrısı, ay tanrısı, Mezopotamya su tanrısı, başak tanrısı, Hitit ve Hatti fırtına tanrıları görülmektedir. Hierogliflerle adları da yazılıdır. Oda B daha gizemlidir. Burada 12 yeraltı tanrısı yan yana sıralanır. Hepsi benzer görünümde, sessiz ve yüzleri gizli. Kimi araştırmacılar buranın yalnızca seçilmiş kişilere, belki de krallara ayrıldığını düşünmektedir. Oda B'de 4. Tuthaliya'nın tanrı gibi resmedildiği kabartma, onun tanrısallaştırıldığına dair en güçlü kanıtlardan biridir. Yazılıkaya yalnızca kutsal değil, aynı zamanda bilimsel bir merkezdi. Kabartmaların yerleşimi, bazı figürlerin sadece yılın belirli günlerinde güneşle aydınlanması. Bu, tapınağın aynı zamanda güneş takvimi olarak da kullanıldığını gösteriyor. Hititler yılın 12 ayını ve mevsim dönüşlerini gözlemlemiş olabilir. Kabartmalar bir zaman çarkı gibidir. Hititler için tanrılar doğanın ta kendisiydi. Her dağın, her ırmağın, her gökyüzü olayının bir tanrısı vardı. Yazılıkaya bu çok tanrılı inancın zirvesidir. Hatta o kadar çok tanrıları vardı ki kendileri bile şöyle diyordu: Bin tanrılı halk.
Yazılıkaya'yı ziyaret etmek isteyenler için önerimiz: gün batımına yakın saatleri seçin. Güneş ışınları kabartmaların arasından süzüldüğünde tanrılar hala yaşıyor gibi görünür. Giriş ücretsiz, haftanın her günü açık. Konum Boğazkale, Çorum. 3000 yıl önce burada gökyüzüyle konuşan insanlar vardı. Bugün hala o fısıltıyı duymak istiyorsan Yazılıkaya seni bekliyor.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.